İşte burası, üçüncü kat.
Burası mı?
Ha, burası.
Daha evvelden yoktu burası. Ne zaman açıldı?
Sana ne be kadın, Allah Allah. Çalışmana baksana sen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen Cemile misin?
Evet, ben Cemile.
Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin. Gel sana işini göstereyim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Bak. Hoş geldin.
Sağ ol.
Bunlar ilik yerleri. Öyle açıyorsun. Daha sonra da iyice dikiyorsun. Anladın mı? İyice dik ki sökülmesin.
Tamam.
Al başla.
Bu, bu kadar mı?
Sen şimdi bununla başla. Bu da kimi düğme diker, kimi ilik açar, kimi parça diker. Bak ayrı ayrı dokunur bütün masalarda. Ön, arka kollar sonra bu masada birleştirilir. Anladın mı? Sen kimin ne yaptığına dikkat et. Daha sonra hepsini öğrenirsin nasıl olur. Hadi bakalım başla şimdi. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Tekneyi alınca ilk iş önce sandalyeyi masayı değiştireceğim. Hepsi gıcır gıcır olacak.
Merhaba Ali Kaptan.
Merhaba. Sonra dekorasyon tabii.
Merhaba Ali Kaptan.
Merhaba. Dekorasyon da değişecek. Abi Ekber'in çok iyi fikri var. Tekneye bir de sahne koyacağız. Çok güzel olacak. Ne işin var senin burada Cemile?
Hadi Ali, eve gidelim.
Cemile. Cemile ne işin var bu apartmanda?
Nasıl duyacaksın benden duy. Bu apartmandaki atölyede çalışmaya başladım.
Domuzluğunu yapıyor. Bana inat yapıyor.
Hadi. Sen düşünme artık Cemile. Bak iş bulmuş, çalışıyor. Seni unutmuş. Sen de unut onu.
Sanki benim hiç işim yok. Buradan ta atölyeye git. Oradan dön hadi bakalım iplik kolilerini taşı. Sonra doğru Karcı Köşkü'ne, Tarabya'ya.
Ellerine sağlık Karolincim. Roquefort peynirli tavuk salatası pek güzel olmuş. Sonra bir ara tarifini veriver bana.
Afiyet olsun.
Cemile de iş bulmuş gene, çalışıyormuş.
Sen nereden duydun Neriman?
Hasefe Hanım'la konuşuyorlardı da.
Evet. Şurada, karşı apartmanda çalışıyor.
Aa, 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 aa.
Bu karşıdaki apartmanda mı?
E, herhalde yani baba.
Nereden bulduysa o işi.
Benim kulağıma çalındı da Ali abi. Hikmet Karcı diye birinin atölyesiymiş bu.
Kim?
Hikmet Karcı. Cemile'yi de bu Hikmet Karcı çağırmış çalışsın diye. Kimse artık. Şaştım yani. Nereden tanıyorsa Cemile'yi kim bilir. Ee Karolincim, sen ne diyorsun bu duruma? Cemile ile böyle karşılıklı. Kocanın eski karısı. Kıskanmıyor musun ayol?
Neriman.
Ben niye kıskanıyor? Ali benim koca artık. Cemile'nin değil. Sen ne zaman gelecek bankaya kredi para almaya?
Önce Ekber'le notere gideceğim. Satış muamelelerini yapacağız. Sonra da bankaya gelirim.
Hadi. Hadi. Ben gidiyorum.
Cemile! Cemile! Domuz ya. Domuz. Duyuyor bakmıyor. Evin kapısını açık otur Ali Kaptan. Kafa mı kaldı kalmış? Cemile. Sabahleyin sana seslendim. Niye cevap vermedin?
Duymadım.
Duymadın. İki adım mesafeden seslendim.
Duymadım.
Nasıl duymadın?
Dalmışım, duymadım.
Cemile. Kim bu Hikmet Karcı?
Ne var? Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Ner- nereden tanıyorsun?
Tanımıyorum. Ya tanımıyorum.
O seni nereden tanıyor?
Ay ne bileyim be.
Neden sana iş buluyor?
Kim yetiştirdi sana?
Cevap ver Cemile.
Sana kim yetiştirdiyse git ona sor.
Tepemin tasını attırma. Kim bu Hikmet Karcı?
Ne yapacaksın? Balıkçıya yaptığın gibi eline silah alıp gidip onun da mı yolunu keseceksin?
Evet Cemile, balıkçıya yaptığım gibi tasını tarağını toplattırıp onun da tezgahını kapattıracağım, tamam mı?
Sen balıkçının tezgahını mı kapattırdın?
Evet.
Adamın ekmeğiyle oynadın yani. Tam sana yakışan davranış.
Ekmeğiyle oynadım ha. Cemile, adam sana asılıyor, farkında değil misin? Ha? Salak mıyım ben?
Salaksın.
Göreceksin, öğreneceğim o Hikmet Karcı kimmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.